Tanış firması olarak bu fuara iştirak etmiş bulunuyoruz. Fuarımızın iyi geçtiğini tahmin ediyoruz. Biz ortalama 80 yıllık un ve bakliyat mercimek üretim tesislerinde çok derin tecrübelerimiz var. İnşallah bu çıtayı gelecek çocuklarımız daha da yükselteceklerine şüphemiz yoktur. Teknoloji olarak en yüksek teknolojiyi kullanıyoruz. Ürünlerimiz birinci sınıf kalitede, her çeşit bölgedeki, iklimdeki yerlere tesislerimizi anahtar teslimi kurup çalıştırıp teslim ediyoruz. Birinci planımız kalite, müşteri memnuniyeti, kaliteli üretim, zamanında iş teslimi ve garantilerimizdir. Bu fuara personellerimizin ve iştirak edenlerimizi tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Herkesi kutluyorum. Saygılar.